Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda e, videonun başlığında da gördüğünüz gibi çizik giderme işlemi yapacağız. Bildiğiniz gibi aracım e, iki bin on dokuz model bir Polo. E, maalesef birkaç gün önce talihsiz bir e, kaza yaşadık. E, karşıdan gelen bir aracın, e, iki şeritli bir yolda karşıdan gelen bir aracın e, beni sıkıştırması sonucu kaldırıma çarpmamak adına e, solumda bulunan dubalara biraz daha fazla yanaştım. E, buna sebep olarak da e, plastik dediğimiz şu dubalara e, arabanın sürücü ön kapısının alt tarafını sürdüm. Şöyle görebilirsiniz. Zaten şöyle elle e, dokunduğumuz zaman tırnak e, geçiyor. Anladığım kadarıyla hafif e, derince. E, yıkadım e, geçsin diye vesaire. Arka taraf, arka kapıya doğruydu e, aslında. Arka tar- tarafa doğru da uzanıyordu. Ancak arka taraftaki görüntü anladığım kadarıyla biraz daha e, az boya yüzeyine temas ettiği için kolayca gitti. Ancak önde şöyle gördüğünüz gibi altta ince bir çizik şeklinde e, şuraya kadar, şu kısma kadar e, belirgin. Şimdi bunu bugün e, beraber sanayide kullanılan e, basit bir pasta ile gidermeye çalışacağız. Sanayideki ustalarımızın e, kullandığı uygun yolu bir pasta ile gidermeye çalışacağız. Bakalım e, çiziği giderebilecek miyiz? Pastacılığa bildiği gibi, bilindiği gibi e, dolgu görevinde olacak. Şu malzemeyi, e, şuradaki çiziği dolduracağını düşünüyorum. Bakalım hep beraber göreceğiz. E, işleme başlamadan önce ürünleri göstereyim isterseniz. E, az önce söylediğim sanayide kullanılan e, G üçün bir pastası var elimizde. E, normal, uygun fiyatlı bir ürün. Bir adet bezimiz var. E, şurada e, şu alanı e, maskelemeyi düşünüyorum. Onun için bir adet bandımız ve uygulama pedimiz var. Hızlıca başlayalım. E, bu işleme başlamadan önce arkadaşlar e, aracın temiz olmasına özen gösterin. E, aksi halde yaptığınız yeri tam göremeyebilirsiniz. E, emeğiniz boşa gider. Önce bantlıyoruz. E, ben bantları daha önce kesmiştim. Hızlıca yapıştırıyorum. Bantlamayı gerçekleştirdim. E, kağıt bant yardımıyla şu gördüğünüz çizikli alan şurada bitiyor zaten. E, elime e, birazcık <laughs> pasta geçti.
Şimdi şu alanı maskeledim gördüğünüz gibi. Şimdi süngerimizin üzerine çok fazla da dökmemek kaydıyla birkaç damla pasta döküp çizik olan alana uygulayacağız. Şöyle yüzeye hafif hafif dokunduruyorum. Her yere eşit gelmesi açısından ve ovalayarak yuvarlak hareketlerle yayıyorum. Bakalım. Evet, sonuç göstermeye başladı. Kayboluyor. Kokusu birazcık ağırmış. Şöyle bakarsak şu bölgede gördüğünüz gibi yok ama şurada, şu kısımda hala var. Komple alanı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Pastayı alanı uyguladım. Ee, benim gördüğüm bütün alandaki çizikler gitti. Sadece şurasında şöyle odaklayabilirsek. Şurasında çok küçücük bir e, iz kalmış. Boya yüzeyinde çizik gibi bir şey. Ona da herhangi bir şey yaptırmama gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden dokunmayacağım. Ama genel anlamda şöyle bakarsak gayet iyi. Hepsi gitti. Yine başarılı bir sonuç aldık ürünümüzden. Memnunuz. Yüzeyi hızlıca siliyorum. Bandı da çıkartalım. Bakalım ton olarak bir fark etti mi? Bir fark var mı? Beraber görelim şuradan. Ya da şuradan mı alalım? Evet. Kağıt bant olduğu için iz de yapmıyor. Şöyle bir de şurada kaldı.
Şöyle tekrar bakarsanız herhangi bir şey kalmadı. İşlem bitti. Tekrar son görüntüsünü göstereyim. Sildim. Herhangi bir şey kalmadı. Aracımız da zaten yıkandı. Temiz bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Bu tarz videolar gelmeye yine devam edecek. Ee, yakıt tüketimi videomuz olacak ve motor temizliği yapacağız. Ee, kanalıma abone olursanız e, ve beni beğenirseniz, desteklerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.